Gok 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 gok. Hepinize merhaba. Bir Clash of... Oğlum bak, isim çok garip geliyor. Neyse. Clash Royale videosuna hoş geldiniz. Ev, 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 ev. Larry'i üzmeyelim arkadaşlar. Sizden tek isteğim bu. Tralelo trala. No no no. It's Orkalelo Orkala. Oğlum rakibe bak. Rakip bizden on beş katlı iyi görünüyor ama hadi bakalım. Oy. Ya Pekka bunu alabiliyor ki. Pekka'yı ne zaman kullanabilirim? Ah, ne zaman kullanabileceğim ya? Hiçbir zaman kullanamıyorum. Ne diyorum be? Abi o ne? Abi buraya gel, burada ekmekler on beş lira. Tamam beş lira, sen gel abim. Abim baksana, hayrını gör be. Hayrını gör be. Oğlum. Ee, havadan gelenlerle ilgili bir kartını görmedim şu ana kadar. O yüzden ee, tung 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 sahur attım oraya. Ta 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 sahur. Din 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 sahur. Helal. Bir de oklar yapıştır. Tamam. Bombacı alır orayı. Demiştim. Ee, ana kaleye mi dalmak daha mantıklı? Yan kalemi, ona bakıyorum bir dakika. Goblin Kulesi'ydi. Şunu bir engelleyelim. Goblin Kulesi bir engelleyiver. Yanımda kimlik kartım. Diğer cebimde ise ne var? Papara kartım var. Geri koy, geri koy, geri koy, geri koy. Tamam. Hemen desteği bir döndürmek için koçbaşı, şuraya da bir şövalye. Ay anam tanrım, vay babam be. Güm. Of. Ee, şöyle bir yavru ejderha. Bu ara şövalye ne yaptı orada? Şövalye efsane bir şey yaptı ha. Helal olsun şövalyeye. Of. Pekka, Pekka, Pekka. Tamam, sakin olalım Pekka. Ee, şuraya da bombacı. Bombacı sağ tarafa etmesi lazım. Yoksa bu zor. Bu el zor. Kazanmamız zor abi. Yukarıdaki elemana vur. Şuna diyorum bu ara. Zınk.
Vurduğum kişi var ya, ona vur dedim ben. Tamam. Ee, ne yapalım? Şuraya koçbaşı. Şuraya da bir yavru ejderha. Ee, Pekka onları alamaz. Çünkü ölmek üzere Pekka. Ee, o tamam, oraya aldıysak bir Pekka daha çalışır. Pekka güzel gitti oraya. Şimdi dev kalemizi alacak mı? Alamadı ve maç bitti. Evet. İlk maçımızı kazanarak başlıyoruz. İkinci maçımıza girelim hemen hızlıca. O rakibimiz güzel bir şey var. Ben şeye göre yorum yapıyorum. Hani şöyle e, şey görünüyor ya, böyle kartları değil de böyle destesi de değil. Ne desem. İsmini bilmiyorum işte, her neyse. Şu flama gibi yer var ya, orası çok güzel göründüğü için öyle o bu adam iyi görünüyor lan dedim filan. Arada oluyor bazen. Kusura bakmayın. O büyücüyü alırız. Şimdi bu el zor geçecek gibi geldi bana. Nedense zor gibi geçecek. Öyle hissettim, hadi bakalım. Öyle olmaz inşallah. Çarpma. Abi o gördüğüm şey gerçek mi? Vay vay vay. Ne görüyorum ben? Abi mini Pekka mı? Ama dur, ne yapıyor o? Vay vay vay, araba sürüyor. Abi mini Pekka'yı Pekka yerine ekleyeyim mi? Çok zorlanmaya başladık. Hayır. Uf, kötü vuracak kaleye. Kötü vuracaklar. Abi çok kötü vurdular kaleye ya. Yavru ejderha şart. Yavru ejderha şart buraya. Oğlum kaleye almasın. Uf. Kaleye net aldılar bizim sol kuleyi. Olsun, biz bir şey gönderelim. Aa gidiyor lan, gitti vallahi gitti, çok iyi gitti. Ne oluyor lan? Abi bunu bir daha yapalım. Bu çok iyiydi. Haydi helalsin helalsin ya, yapma be. Buraya kadarmış. Of of. İyi dayandık diyecektim tam da. Helaliz lan biz diyecektim. Mutlu olacaktım. Olamam. Neyse. Onu alır. Git sen. Git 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 git. Alırsın oraya, alırsın orayı. Net. Net alırsın. Tamam tamam. Biz de o kuleyi aldık. Biz de o kuleyi aldık. Üzülmek yok. Ee, sağdan bir tane koçbaşı gönderelim. Koçbaşı vur anam.
Vursaydı çok iyi olurdu. Hop. Bir Pekka atalım artık. Pekka lazım. Ee, bombacı. Arkadan bir bombacı şöyle. Ee, lan anam tanrım yanlış şey yaptık. Yavru ejder oraya al. Yavru ejder alır orayı. Aa, lan çok iyi. Abi vurun abi vurun abi. Varınız yok varmış yokmuş umurumda değil. Al orayı. Aynen. Git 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 git. Alırsın alırsın alırsın. Alırsın. Vur. Lan bir tanecik. Lan bir tanecik vursana be. Çarpma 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 çarpma. Vur. Lan vur. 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 Helal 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 helal. Helal nesiniz nesiniz? Abi ucu ucuna aldık lan. Burada çok fena bir şans vardı. Çok şanslıyız. Çok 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 çok. Aa, ikinci maç çok korktum lan. Ne olmuş? Bir görevler tamamlamışık. Yo. Ha, evet görev tamamlamışız. Oy abi nasıl aldık lan orayı? İnanamadım. Ya net gittik ya dedim. Ama sonunda of çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi, kalbim acıdı. Pekka nesin be nesin be. Mini Pekka. Neyse. Madem böyle bir el daha atalım sonra çıkalım. Hatta şu o yapsın bizi. Ee, şu ne? Oh my god. Bunlar ne dostum? Neyse dostum bir kadro kuralım artık. Bu iyi değil, bu iyi değil. Bu da iyi değil. Oo, bir havan yok ya. Havanı ver. Tam havan olan herhangi bir tanesine uygunum ben. Abi bu zor ya. Bu, bu desteğiyle zor. Hadi tamam hadi bu bu desteğiyle oynayacağım. Felaket kulesini geliştirelim. Felaket kulesini bir daha. Bir daha. Ve son bir kez daha. Tamam. Roketi bir iki geliştirelim. Bir tane eksik değil mi? Evet. Doğru tahmin. Abi uçan makine bozmuş burayı ya. Uçan makine yerine mini pekka atsaymış. Yani şu yazım şurada olsaymış efsane olabilirmiş. Mezar taşı, roket, felaket kulesi. Ama bayağı iyi. Bununla alabilir miyiz? Bilmem. Hadi gelin bir deneyek. Alırsak çok iyi. Alamazsak sorun değil zaten. Oy. Ee, neyle başlayalım? Ateş ruhunu şöyle atalım.
Mezar taşını şöyle atıyorum. İskeletler çıkarsın. Ee, şöyle bir bundan bir de seni atalım. Tamam. Abi onlara ölme ya. Bu ara havan vardı sanki bizde değil mi? Var mı öyle bir? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Aynen abi, havan nerede? Uçan makine, hava. Onlar nerede? Ana biz yanlışlıkla şey yaptık lan. Biz yanlış yere girdik. Aa dur. Onu gidip yerinden yapmam lazım. Aa salaklık işte, ne yapalım. Bizde de böyle acı. Tam buradayken atsak işe yaramıyor gördüğünüz gibi. Onu söylemek için yaptım bir de. Ya normalde yapabilirdim de böyle yapasım geldiydi. Neyse şöyle bir alalım orayı. Oo, adam avantajlı durumda. Ne yapacağız? Oo, şöyle bir şey atalım. Abi dur, orayı almak lazım bir. Vallahi kusura bakmayın, hata yapıyorum biliyorum ama. Ne yapalım işte, ben de böyle. Haydi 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 çocuklar, haydi çocuklar. Koşun koş koş koş. Mini ejder, ay yavru ejderi şuraya atalım. Sağdan gelirse var ya bu adama bir söverim, bir söverim, bir söverim. Öyle bir söverim ki inanamazsınız. Bak şimdi şu şu şunlar onu alacak. Oo iyi gidiyorlar lan. Lan gidin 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 gidin. Ah leriler be. Lan ne lerileri oğlum, öyle bir kadro. O ne? Ne dediğini reis kendi de anlamadı. Reis ne dediğini anlamaya çalışıyor. Abi hayran hayran hayran. Nükleer bombardiro krokodilo şipo biro golo biro. Ya orman çocuğu be, orman çocuğu. Önündekine gideceksin. Oğlum o da değil, o değil, o değil. Neyse tamam. Larry'nin biri alsa onu çok iyi olur diyecektim. Adam urr, embesil yaptı. Şöyle bir şey atalım çünkü oraya bir şey gönderecek emin değilim diyecektim de. Daha sonradan attığı için biraz tehlike oldu bu bize. Şöyle bir çarpma. Ee, Abi o ne ya? O ne ya? Şöyle bir alev topu. Şöyle bir ateş ruhu. Şöyle bir şey. Şöyle bir tane daha. Abi of. Hata yaptık. O Pekka alacak gibi derken. Oh, sonunda. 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 Aa. Şunu bir at. At at lütfen patlat. Lütfen. Yes. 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 Elibor. Bye bye bro. Bizim nereden yaptıydık? Şuradan yaptığımız yer miydi? Buradan yaptıydık herhalde değil mi? Aynen buradan yaptıydık. Biz yanlışlıkla gelip onu hatalı yaptık. O yüzden şimdi şuradan yapayım o zaman onu. Ee, kardeşim dur, havan olsun, havan. Havan olsun. Havan olsun. Ha bunu verdi bakalım. Valkyrie, Mega Minyon. Ama ben hatırlıyorum önceki desteği ya. Yavru ejderha vardı şurada. Çarpma yoktu. Şey vardı. Nerede o? Ha, şunlar vardı. Şunun yerinde. Bir de şövalye vardı. Nerede o şövalye? Abi şövalyeyi kaybetti. İkinci destede mi? Kaldı. Bu desteğe e, kimin yerindeydi o? Şunun yerindeydi aynen. Abi şövalyem gitti ya. Neyse mini Pekka'yı, keşke mini Pekka olsaydı. Mini Pekka. Neyse tamam, bu kadroyla oynayacağız ama dur Valkyrie'yi genişletelim. Ay genişletelim dedim. Ee, hadi bakalım. Alırız bu maçı inşallah. Bu son maç zaten. Çok uzun video atmak istemezdim ama ne yapayım işte. Çok eğlenceliydi bu el. Şöyle bir havanla başlayalım derken oğlum o ne ya? Şunu atmak mecburuz. Şunu atmaya mecburuz. Hayır ya, vurma vurma vurama vurama. Yes sir. Niye vurdun? Sana ne lan? Niye vurdun? Sana ne lan? Al lan al. Al, ben daha güçlüyüm, al. Ninemin torunu. Ne? Ho, ah, what a sigma. Ee, şöyle bir ateş, ay alev topu. Onları alır mı lan bu? Güzel. Ee, şöyle bir şikibidi toilet. U a sido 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 every time. Anata leneta no no. U a sido sido si. Ya abi.
Ee, u, a. Neyse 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 neyse. Hangisine vurmalıyım? Ya edepsiz monkey, ne yapıyorsun? Hayır, ona vurma vurma. Hmm, ding, ding, ding. Ding, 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 ding. Ding, ni, de, da, do, hay. Hay. Hay mada hakar. Niggle gay gay niggle gay gay gay. Oğlum sol kuleyi almış lan adam neredeyse. U A C D C D C D A U A S dur ilk dur evimden. Domates alma sağ ol var. Make me, make me, make me loser five. My popiş kocaman ağlama. Kolaydı. Ee, kolaydın ez. Bye bye. Görüşürüz arkadaşlar.